Ya aslında önemli olan benim için, yani bu videoları çekerken önemli olan şey neydi biliyor musunuz? Yani para kazanmak falan kesinlikle değildi yani. Yemin ederim bak. Para kazanmakla ilgili hiçbir beklentim yoktu. Ama mesela Türkiye'nin böyle güzel noktalarında böyle güzel insanları yakaladık, tamam mı? Mesela bunlar paradan daha önemli şeyler. Mesela örnek veriyorum, İstanbul'da Yusuf Karakaya abim var. Yeni tanıştık. Mükemmel bir insan. Yani çok mutlu oldum. İzmir'de Şahin'le tanıştık birkaç gün önce. Yani yüz yüze görüşmesek de telefonla konuştuk falan, böyle güzel insanlar. Bursa'da Çağdaş var. Harika bir kardeşim yani. Mükemmel bir insan. Onun haricinde mesela Muşlu abimiz var. Abdullah Gümüşer. Güzel abilerimizle tanıştık. Böyle güzel kardeşlerimizle, dostlarımızla tanıştık. Asıl benim amacım gerçekten buydu yani. Belki tuhaf gelebilir beni. Bazen insanlar böyle yani iyi oynayabiliyor ama bu oynamayı bir yere kadar götürebiliyor. Anladın mı? Bu böyle oynanacak bir şey değil ya. Ben insanlar harika insanlarla tanıştım ya. Ben gerçekten mutlu oldum yani. İyi ki varsınız. İnşallah bir gün tanışma fırsatımız da olur. Güzel insanlarsınız. Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Bana değer verdiniz, aradınız, konuştuk falan böyle. Güzeldi yani. Bence güzeldi yani. Bu parayla olamayacak bir şey. Artık bazı şeyler böyle istem dışı oluyor ama her zaman söylüyorum ya, güzel insanlar her zaman birbirini bulur diye söylüyorum ya. Aslında demek istediğim tam da buydu yani. Güzel insanlar her zaman birbirini buluyor yani. Bunda emin olabilirsiniz. Buradan hepinize çok selam ediyorum arkadaşlar. Çok mutlu oldum. İnşallah bir gün karşı karşıya geliriz, otururuz, konuşuruz. İyi insanlar iyidir abi. İyidir yani bence. Bu kadar. Bir açıklaması yok yani. Hissedebiliyorsan varsın abi.